Gençlik ve Spor Bakanlığı 2013 yılında Olimpiyat Hazırlık Merkezleri projesiyle ilk olarak olimpik başarı hedefini somut olarak ortaya koyar. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezleri kısa adıyla TOHM projesiyle olimpik sporcu yetiştirmek üzere 20 ilde modern spor tesisleri kurulur. Olimpik Hazırlık Merkezlerinin 11 Nisan 2015 tarihli kuruluş, çalışma, görev, yetki ve sorumluluk yönetmeliği esas alınarak belirlenen illerde ve 18 bireysel dalda yatılı ve gündüzlü olmak üzere seçilen 1500 elit sporcu 2020, 2024, 2028 olimpiyatları için çalışmalarına başlamıştır. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezleri projesine seçilen sporcuların geldikleri illerden merkezlerin olduğu illere okul nakilleri gerçekleştirilir ve eğitim giderleri de bu merkezler tarafından karşılanır. 2011 yılında Erzurum'da düzenlenen Dünya Üniversiteler Arası Kış Olimpiyat Oyunları'nın şehre kazandırdığı tesislerde yeni spor dallarında olimpik sporcular yetişmeye başladı. Ülkemiz 2018 Güney Kore Kış Olimpiyatlarında barajı geçen 8 sporcuyla temsil ediliyor. Bu sporculardan Fatih Arda İpçioğlu, tarihimizde ilk defa kayak atlamada yarışmaya hak kazanan sporcumuz olacak.
İsmim Muhittin Çetin İpçioğlu. Fatih Arda İpçioğlu'nun babasıyım.
Sururi İpçioğlu. Oğlum Muhittin Çetin İpçioğlu, torunum da Arda İpçioğlu.
Adım Ceyda, soyadım İpçioğlu. Arda İpçioğlu'nun ablası oluyorum.
İşte oğlumun buralara geldiğinden çok mutluyum, gurur duyuyorum ülkemiz adına.
Arda İpçioğlu 2018 Kış Olimpiyatlarına katılmaya hak kazandı. İpçioğlu böylece Türkiye'nin bu alanda olimpiyat vizesi alan ilk sporcusu da oldu.
Yaklaşık 11 yıldır profesyonel olarak kayak atlama milli takımda sporcuyum. Sürekli hedefim olimpiyata girmekti. Ve şu an hedeflediğim yerdeyim. Allah izin verirse de olimpiyata gidip ülkemi en iyi şekilde temsil etmeyi planlıyorum.
Erzurum'da kayak vardı, hatta atlama kuleleri vardı da tahtadan yapılmıştı. İlk önce bir şey vardı, Avusturyalı Mayer geldi. Şey etti, kayak atlama ilk önce Erzurum'da Mayer isminde bir adam. Yani o zaman ben lisedeydim. Zevkinden atlıyorlardı. Yani şimdi gibi yok olimpiyatlara gidecek öyle bir şeyler yoktu tabii. Muhittin de kayakçıydı. Hem üniversitede okudu, iktisat mezunu. Hem de çocuklara kayağı aşıladı. Hem Arda'ya aşıladı hem de Ceyda'ya. Ceyda'nın 18 tane madalyası var. Yani Arda'dan daha fazla madalyası vardı. Fakat Arda yani atlamaya şey vardı, havesi vardı ve kendisi de atladı. Ve Erzurum'un da gururu oldu. Türkiye'nin gururu oldu. Arda şimdi yani tuttuğunu kopartan bir insan. Yani ben bunu becereceğim dedi ve becerdi.
Milli takım sporcusuyum. 2008 yılında başladığım kayakla atlama sporuna hala da aktif olarak bu sporu yapmaktayım. 2008 yılında bu kayakla atlama sporuna başladığımızda tabii ki ülkemizde bu çok yeni bir spor. Hiç bilmediğimiz bir şeye başlıyorduk. İlk önce bir seçmeler yapıldı 2008 yılında. Bize işte kayakla atlama sporunun nasıl olduğunu, bizim daha doğrusu vücut şekillerimize bakarak seçme yapıldılar. Çünkü Erzurum'da herhangi bir rampa yoktu. Ondan sonra bir hafta sonra telefon geldi tabii ki işte babama. Bize seçildiğimi söylendi ve bize kayakla atlama sporunun nasıl bir spor olduğunu, neler yapacağımızı söylediler bir seminer ortamında. Ve tabii ki ben hala daha ciddi bakmıyordum bu yapılan olaya. Çünkü hiç bilmediğim bir spor. Hani hiç aklımdan bir fikir bile yürütemiyordum. Bu spor tabii ki çok tehlikeli geldi ilk önce gözüme. Sonradan tabii başlama yaşımız 8-9 yaş. Yani nasıl bir o zaman çocuktuk yani hiç idrak edemiyorduk bir şey. Sonradan hani bir pasaport çıkartacağız dediler. Gittik pasaport çıkarttık, gerekli evrakları verdik. Ondan sonra ilk defa evden 20 günlüğüne Slovenya'ya uzaklaştım ben. Bu tabii ki bizim için çok zor bir dönemdi. Çünkü hani biz normalde başladığımızda 20 kişiydik. Şu anda o 20 kişiden 2 kişi seçildi ve şu anda o 2 kişiden biri de benim şu anda. Slovenya'da tabii bu sporu profesyonel olarak yapmaya başladık ve bir sakatlık geçirdim bunun sonunda. Bu benim için çok kötü oldu çünkü o zamanlar gerçekten çok iyi durumdaydım. Hani ilk defa başlayan biri için gerçekten iyi atlıyordum. Güzel dereceler elde ediyordum. Yarışta olmasa hani antrenmanlarda bayağı iyi bir şekilde devam ediyordum spora ve bir sakatlık yaşadım ve bu sakatlık benim için çok ağır bir hani darbe gibi oldu benim spor kariyerimde. Çünkü bacağımı 4 yerden kırdım.
Slovenya'da orada ameliyat oldu. 5 gün hastanede kaldı. Biz telefondan görüştük tabii, ulaşamadık.
Buraya havaalanına da tekerlekli sandalyeyle geldi. O at eline alındı buradan. Fibula kemiğini kırmıştı.
Ben gerçekten ciddi bir iş yaptığımın farkındaydım artık. İlk defa Continental Cup puanı aldım. Norveç, Vikersund'da. Bu benim için çok büyük bir şeydi. Çünkü Türkiye'de ilk defa Continental Cup puanı almak gerçekten o zamanlar bizim gözümüzde çok büyük gözüken bir şeydi. Ama bu diğer ülkeler için normal bir şeydi. Çünkü biz hani yeni bir ülke olduğumuz için bu sporda bu biraz farklı bir duyguydu benim için. Ama ben hala daha istediğimi yapmış değildim. Hani bu benim için tabii ki büyük bir şeydi ama tabii ki önümüzde daha çok yol vardı ve bunun da bilincindeydim. Ve Continental Cup puanı aldıktan sonra Lahti Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazandım. Ve girişimizi onayladılar ve oraya katılmak da çok büyük bir olaydı benim için. Çünkü şöyle söyleyeyim, aşağıda yaklaşık 40 bin seyirci vardı. Hani kendi ülkemde olmasam bile o atmosferi görmek bile hani tecrübe yapmama yetti. Oraya katılmak bile çok büyük bir şeydi ama ben her zaman gittiğim yerde hani ben geldim, ilk Türk'üm, katıldım demek istemiyorum. Tabii ki oraya gidip de istediğim atlayışı, istediğim dereceyi yapmaktan yanayım her zaman. Ondan sonra Dünya Kupası'na katılmaya karar verdik ve bu da bir ilkti Türkiye adına. İlk defa Dünya Kupası'na katılan Türk sporcu oldum. Bu da çok farklı bir tecrübeydi. Ve o Faik Yüksel, Pekka Niemela ile beraber gitmiştik o yarışa ve kendimi biraz daha rahat hissediyordum. Çünkü ben hani şu şekilde düşünüyordum. Lahti'ye gittim, o kadar seyirci var, bu benim için çok düşük bir şey. Hani yani artık yavaş yavaş gözüme kestiriyordum diyebilirim World Cup seviyesini. Biz takım olarak hani kesin gideceğimizi biliyorduk. Ama son 3 ay önce bir kural değişikliği oldu. Normalde biz 4 kişi takım olarak olimpiyatlara katılma hakkı kazanmıştık. Ama FIS'in değiştirdiği kurallar gerekçesi nedeniyle şu anda bir kişiye düştü. O da en yüksek puanı olan bendim Continental Cup'ta. Bu benim için tabii ki üzücü bir şey. Hani oraya gönül isterdi ki tabii ki takım olarak gidip orada hep beraber yarışmak. Bu çok büyük bir şeydi bizim için. Hani bunun heyecanıyla hepimiz zaten iyice spora sarılmıştık. Sadece dünyada 65 kişi olimpiyata katılabiliyor kayakla atlama sporunda. Geçtiğimiz pazartesi günü liste açıklandı ve o listede ben de vardım. Artık resmi olarak olimpiyata giden ilk Türk kayakla atlama sporcusu benim. Şimdiki hedefimde en büyük hayalim tabii ki olimpiyattı. Şu anda da oraya gidip tabii ki ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Sonra ben bıraktım kayağı. Benden bayrağı devraldı ve hakkıyla çok güzel bir şekilde bayrağı devraldı. Yani benim yapamadığım şeylerin 1000 kat üstünü yaptı. Ben sadece Türkiye çapında yarışlara giriyordum. Hani ya yurt dışına falan gitmemiştim. Milli sporcu değildim. Şimdi kardeşim olimpiyatlara gidiyor. Kendi adıma, Türkiye adına, ailem adına bayağı gurur duyuyoruz. Çok onur verici ve çok zor bir şeyi başardı. Kendim de biliyorum çeşitli yarışlara girdiğimden dolayı.
Çok gururlandık. Gözlerimizden yaş geldi. Hala daha geliyor yani.
İşte anlatamıyoruz ki de şeyde, o kadar gururlandık ki.
Kendi emeğiyle, kendi bilgisiyle, kendi tecrübesiyle gitti yani. Olimpiyata da gideceksin inşallah, orada da ay yıldızlı bayrağı.
Ve sırada Türkiye'den Fatih Arda İpçioğlu var. Büyük alkışlarla onu izleyeceğiz. Olimpiyat için çok çok önemli bir adım atmıştı. Bir kez daha aynısını yapıyor. Müthiş atlayış Fatih Arda İpçioğlu'ndan. Hesaplama çizgisini geçmeyi başardı. O da adını final turuna yazdırıyor. 127.5 metre. Fatih Arda İpçioğlu, büyük alkışlar ona. 127.5 meters for Fatih Arda.